Hazır mısınız? Bakın ne var. Açıyorum. Uhu, hafta sonu için. Yolda gidip gelirken boş durmuyoruz. Yine bir cuma karavanı hazırlıyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Buzdolabına yerleşecek olan şeyler bunlar. Her şey yıkandı, poşetlendi. Mümkün olduğunca kamp alanında az iş çıksın diye yapıyorum bunları. Bunlar da geçen hafta yıkanıp yerleşmeyi bekleyen şeyler. Ve en önemli şey, çöpün yanından tahta bir kasa bulduk. Bunun da ateşi başlatmak için ihtiyacımız oluyor bu tahtalara. Bu gördüğünüzde zaten odunlar. Bize kolay gelsin. Bakın buzdolabı yetiyor mu diyordunuz. Şimdi buraya iki kahvaltılık daha gelecek. Burada mezelerimiz var. Aynı şekilde komple o masadaki her şey buraya sığdı. Çekmeceler de oldukça fazla şey alıyor. Deep freeze'de de 3 günlük köfte, tavuk, her şey bunlara sığıyor. Gün gün çıkartıp eritiyoruz. Daha da boşluk var. Yani bu 4 günlük et alır burası. Yani çok endişelenmeyin küçük diye. Bu biliyorsunuz 90 litre. Buyurun.
Şey de lazım ama.
Ne lazım?
Uçmasın diye sıkıştırmak için lastik mi?
Ha, veririm.
Lastik mi koyalım?
Lastik koysak daha iyi olur.
Ya böyle şey oldu, eksantrik oldu biraz.
Aa, yok olmadı. Kısa geldi. Başka masa örtüsü vereceğim. Kaldır kaldır.
Oh oh. Bolluğa bak ya.
Renk değişti. Birazdan hava kararacak.
Evet, ışıklarımızı takarız, yakarız, bir şeyler yaparız.
Buyurun.
Ay kirlenecek bu ya.
Hayır, kirlenmeyecek.
Nasıl kirlenmeyecek?
Üstüne şey koyacağız.
Alttan.
Ha, kirlensin.
Alttan kirlenmeyecek.
O kadar. Ne olacak? Yıkanır.
Diyorsun. Ne bu? Bu ne bu?
<laughs> Ne bu?
Bana mı soruyorsun?
Sen yine bir şey bulmuşsun.
Evet.
Vardı bizim içeriden güneşliklerimiz.
Bir de dışarıdan olsun dedik.
O zaman takalım. Nasıl takıyoruz?
Hadi bakalım, takalım. Önce bir aç. Şöyle. Bu sende. Evet.
Nasıl takacağım?
Burası da bende. Bak. Şurada tırnak var.
Evet, evet.
Görüyor musun? Bu kapının üstüne şu araya girecek. Ne derse şurada ara var.
Tamam. Ha, açmayacağız.
Açma gerek.
Wow.
Sen bana soruyorsun. Güzel bir şey almışsın. Evet. İyi.
Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kullanacağız bu akşam ilk kez. Dışarıdan böylece içerinin görünmesini de engellemiş oluyoruz. Pratik değil mi? Ama birisi dışarıdan açarsa ne olacak?
Çok pratik.
Açıp içeri bakarsa.
Şöyle bir şey oluyor. <laughs>
Ya! Kapıya geçen mekanizma şu plastikler. Evet, çok pratik.
Evet, yukarıdan takıyorsun.
Yukarıda da var. Kapıda iki tane var. İki tane de çamurluğa geçiyor. Değil mi?
Tabii bunlar da lastikle gelerek çamurluğa taktık.
Lastikli.
Buradan da taktık, oradan da taktık, her yerden taktık.
Bir tane de ön kaportaya geçen ortada şurada bir şey var, aparat var.
Kapandı.
Yine aynı şekilde
Araç brandası var ya. Güzel. Her arabaya göre hangi model markete gidiyorum, hava kararmadan bir ihtiyaç varsa söyle.
Aşkım ne olmuş biliyor musun?
Ne oldu?
10 litrelik suyumuz devrilmiş banyoda. <laughs> Gerçekten. Bunu sana nasıl söyleyeceğim? Komple hepsi boşalmış yere. <laughs> Şu an su lazım evet ama ben orayı halledeceğim.
Ne oldu? Ne lazım? Su mu lazım onu mu? Su. Ondan öncekini ben duymadım.
<laughs> Sen
Geldiğimde zaten herhalde görmem öyle bir şey.
<laughs> her şey.
Bye bye.
Daha yeni geldik. Daha yeni geldik yani. <laughs> Ya kim nazar ediyorsa <laughs> çıksın ortaya. <laughs> Gram su kalmamış. İçme suyu. <laughs> Banyo tamam. Şimdi artık yorulduk. Yerleşmek biliyorsunuz uzun iş. Tembel işi bugün spagetti ama sosunu tabii evde hazırladım. Şöyle göstereyim size. Sosu hazır. Sadece ısıtacağım. Suyumuz kaynadı mı akşam yemeğimiz hazır. Hava da karardı. Artık bugün bir dışarıda yemeği deneyeceğiz. Bakalım eğer hava müsaade ederse. Şu an her taraf kapkaranlık oldu. Hafta sonları siz neler yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Bilemiyorum. Bu hafta ilk kez cumartesi serbest. Umarım hafta sonunuz çok güzel geçer. Spagetti makarnasını ortadan kırmayı hiç sevmiyorum. Uzun uzun yemeyi seviyorum. Tabii birazdan göreceksiniz bu uzunlukta makarnayı nasıl yediğimizi. İtalyanlar gibi yiyeceğiz. <laughs>
Şimdi benim üstü.
2 dakika. 2 dakika sonra hazır.
2 dakika sonra masa hazır mı?
Evet, masayı hazırlamamız lazım.
Yukarıdan lambayı ver.
Powerbank mı?
Evet, powerbank alayım. Masamızı güzel bir aydınlatalım.
Hadi. Biraz kıs.
Oldu mu? Biraz daha.
Loş olsun. Biraz da tamam, yeter. Harika. Şimdi masamızı hazırlayabiliriz.
Hadi bakalım. Kokusu geldi.
Sosun değil mi?
Elin yanmasın.
Bu tabak tek kat sanki. Ay gece ya, ödümü patlattın kızım.
Dur bakalım. Hangimiz gideceğiz?
Nefis.
Bak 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 bak.
Ay.
Makarnayı koyacaksın. Şaşırdı. Ona aslında dişli şey olması lazım. Salata şeyi.
Yok.
Yok mu?
Maşayla yapıyoruz.
Hayret bir şeysin ya.
Karavanda
Hii. Ben sana söyleyeyim. Çok güzel şey alacaksın bundan.
ne alacağım?
Köfte maşasıyla makarna. Tabağa konur mu? Yok diyor.
Benim eşyalarım çok işlevsel.
Yokluk, yokluk işte, yokluk böyle bir şey.
Maşayla da olur. Yokluk böyle. Hadi buyurun. Ay. Kekik. Evet, bu kadar. İşte spagetti. <laughs> Uzun makarnaları kolay yemenin yolu işte kaşık. Siz kaşıkla sadece çorba mı içiyorsunuz?
Sok sok içleri sok. Şuraları sık. Kasa diye getirmiş ya. <laughs>
Aşkım kasayı kır. Bak onu ben taşıdım.
Kıramıyorum ya, gücüm yetmiyor. <laughs> Allah.
Onu motosikletle taşıdım.
Ya evet.
Çok kıymetli o kasa. Ne yaptın ya?
Al.
Ne yaptın?
Kasada kırdım.
Hadi yakalım.
Kasada kırdım.
Biliyorum ayakları yapıyor.
Çayı koysan.
Tabii tabii.
Koydun.
Çay hazır.
Yağmur bütün gece durmadı.
Vah. Vah. Islandın mı yoksa?
<laughs> Hayır ama bütün gece çok fenaydı.
Yağmur sesiyle uyumuşsundur işte.
Çıtır çıtır. Çok güzel. Karavanın kurallarından biri de yataktan geç kalkan yatağı yapar. Bugün benim o. Ne yapalım? Tata! Haydi pazar gününe hazırız. Dün gece, bütün gece yağış durmadı. İnanılmaz bir rüzgar vardı. Karavan sallandı. Yağmurun sesinde yattık. Sabaha karşı dedim herhalde bu gece, bu yağmur da bu gece de bitmeyecek. <laughs> Neyse sabah kalktık, yağmur durdu. Çok şükür şimdi dışarı çıkabiliriz artık. Yağmurlu zamanlarda tabii mecburen karavanın içinde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ya bu da karavancılığın bir parçası. Şikayetçi değiliz asla. <laughs> Sessiz sakin bir hafta sonu geçirdik. Hafta sonumuzu bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Takipte kalın.